Evet, şimdiye kadar siz bana hep abi şu kızdan olur mu, bu kızdan olur mu diye sorular sordunuz. Sphinx otuz iki aydır üye. <laughs> Tito tamam ama Stalin bize ters acı. Tito da ya ters moruk. Şimdi ben size anket yapacağım sahiden. Caps Lock'la yazmayın. Şu kızdan olur mu, bu kızdan olur mu? Anketi yapacağız. Ha, yoğun katılım bekliyorum. Evet. İlk sorumuz geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kurtlar Vadisi çok ataerkil ya diyen kızdan olur mu? Kafa kafaya gidiyordu. No bir anda öne geçti. Kadıköy'deki sandıklar açılırsa yes artacak. Bu arada Kurtlar Vadisi ataerkil doğru. Yani mafya dizisi amına koyayım. Ataerkil olmayacak da ne olacak? Polat üçüncü dalga feminizmin zararları hakkında mı konuşacak? Amına. Ataerkil doğru. Seyfo Dayı diye bir karakter var. Her fırsatta kadınlara gömüyor. Kadınlar, biz ataerkil bir kanalız. Bu anketler size hitap etmeyecek. Evet, üçte ikimiz olmaz dedi. Üçte birimiz olur dedi. Kurtlar Vadisi çok ataerkil diyen kız, yüzü güzel, memesi güzel, götü güzel dese öyle bir peşinden koşarsınız ki isterse Polat'ı götünden sikeyim, Memati'nin de kafasına sıçayım desin. Yani öyle bir olur dersiniz ki o zaman. <laughs> Yani olma ihtimalini düşürür mü gibi algılayın sorduğum soruları. Bir diğer anket. Haydi bakalım. Senden iki kat fazla para kazanan kızla olur, olmaz. Kadıköy sandıkları açılınca olur diyecek. Ne gavatsınız. Senden iki kat fazla paranması, para kazanması işine geliyor değil mi? Arkadaşlar hep aynı örneği vereceğim. Bok böceğinin dişisi kendine en büyük bok topunu getiren erkeği seçer. Bu ilişki olur mu? Kadının iki kat fazla para kazandığı ilişki olur mu? Olur. Yürür mü? Yürür. Ama koşmaz. Yürür ama koşmaz. Peki. Daha da zorluyorum. elli elli çıktı diyelim. yüzde elli yüzde elli çıktı diyelim. Kadın gücü sever. Kadın kendinden güçlü erkeği sever. Peki seninle eşit maaş alan, eşit para kazanan kızla olur mu? Geliriniz eşit. O sırada ben yeni çalışan bir çakmak alayım, kafayı yiyeceğim. Evet, tahmin ettiğim gibi çoğunluk olur demiş. yüzde seksen altıyı da beklemiyordum ama. yüzde seksen beş olur demiş. yüzde on beş olmaz demiş. Olmaz. Olmaz. Neden biliyor musun?
Seninle eşit maaş kazanıyorsa kız, sen daha az kazanıyor olacaksın. Çünkü evin giderleri erkeğin üzerinedir. Evin kirasını erkek öder. Faturaları erkek öder. Ee, pazara çıkıldı mı, market alışverişine çıkıldı mı çoğunlukla erkek öder. Evde bir usta çağrılacak mevzu mu çıktı? Parayı erkek uzatır. Taksiye mi bindiniz? Parayı erkek uzatılır. Erkek uzatmalıdır. Bu durumda seninle eşit para kazanan kadın durumunda sen daima daha az para kazanıyor olacaksın net haliyle. Bu brüt net haliyle sen daha az kazanıyor olacaksın. Bu ilişki yürür mü? Yürür ama bu da koşmaz. Kadın çalışırsa iki taraf da öder. Bunlar farazi laf. Reel durumda hiç öyle olmuyor arkadaşlar. Evet, bir diğer anket. Senden sosyal medya hesaplarının şifrelerini isteyen, Instagram'ının, Twitter'ının şifresini isteyen kızla. Olur mu olmaz mı? Ataerkil anketler bunlar kızlar. Siz oy vermeyin. Siz her konuda kendi savunduğunuzu söyleyeceksiniz. Realde sizin savunduğunuz gibi olmuyor ama durumlar. Olur kullansın. Ben olmaz derim. Ben privacy'ye önem veririm hocam. Privacy'ye önem veririm. Senin ne haddine derim. Hatta telefonuma tuş kilidi bile koyarım. Peki bunda yüzde yetmiş beş hayır olmaz dedi. Pekala. Bu arada o kız Monica Bellucci olursa değil şifrenizi, banka hesaplarınızı bile verirsiniz. Sosyal medya lafına da uyuzum. İnternet diyeceksin. Sosyal medya ne? Demin yüzde yetmiş beş çıkmıştı değil mi? seksen beş mi yoksa? Sosyal medya hesaplarının şifresini istediğinde vermeyen kızla olur mu? <laughs> Görelim bakalım. Evet, çifte standartları, re hayatın gerçeklerini görelim. Deminki Disney anketiydi. Şimdi hayatın gerçeklerine geldik. yüzde elli yüzde elli gidiyor. <laughs> Niye? Sen isterken oluyor da o isteyince niye olmuyor? He? Sen isterken, yani o isterken vermemen doğru diyorsun. Ama sen onun şifrelerini istediğinde vermeyen kızla yüzde elli yüzde elli tam olarak yüzde elli yüzde elli olmaz ve olur çıktı. Çıkarcı ibneler sizi. Ben egoizme laf ettiğimde gömün bana. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu iki yüzlülük, evet. Fakat güvenin sarsılır. Kızın privacy'sine saygı duyuyorsun tamam ama güvenin sarsılır. Tutarlı cevap verilmedi tabii ki. İşte hayatın gerçekleri bunlar. Kadın erkek eşit değildir arkadaşlar. Sadece mahkeme salonunda eşit olmalıdırlar.
Evet, biraz low bir anket ama ulan yine anket şıklarına yazdım soruyu. Ben ne salak bir adamım ya. Instagram'da binden fazla takipçisi olan bir kızla. bin olabilir, bin beş yüz olabilir. Haydi ataerkiller, meriçler, görelim, görelim. Yani piyasaya açılmış Hakan Peker'in deyimiyle amma ve lakin el alemin çok hoşuna gittin sen. Yani diyor ki bana orospu ol sadece, dışarı olma. Evet, yüzde altmış sekiz. E, üçte ikimiz olmaz dedi. Üçte birimiz olur dedi. E, bu konuda ben de karışığım açıkçası. Yani yürür mü yürür ama koşar mı koşmaz sanki. Ve son anketim. Yayına başlamadan önce on beş dakika düşündüm. Kılıçdaroğlu en iyi adaydı diyen kızla olur mu? Hani bana aday olma olma, sevilen biri değilsin sen. Gitmiş Türk ocakları bilmem nesi konuşmasında Marx'tan alıntı yapmış. Başka adam mı yok? Yırtacağım bak. Verme verme. Oy verme. Evet, remastered'ını yaptım. Olur mu olmaz mı? yüzde seksen dört olmaz dedi. yüzde on altı olur dedi. Olmaz arkadaşlar. Nevşin Mengü'yle olmaz. Sabaha kadar güzel olsun. Güzelliğinden böyle herkes dönüp bir baksın böyle. Tamam mı? İsterse olmaz. Uf, bu arada memelerim ne çıkmış ya. Ne kilo aldık. Harbiden Türk kızlarının yarısından daha çok memem var ya. yüzde seksen üç olmaz dedi. Eyvallah, saygı duyuyorum. Eskiden viskimi tokuştururdum. Şimdi kahvemi tokuşturuyorum. Peki bir soru daha şu an. Şu an indi. Şu an ilhamım, keşfim açıldı. Cemre Demirel sevmeyen, nefret eden kızla olur mu? Bakalım egomu okşayacak mısınız? Yoksa beni harçelleyecek misiniz? yüzde elli yüzde elli gidiyor. yüzde elli dört olur dedi. Yazıklar olsun. Tü- verdiğim tüm emeklere, yaptığım tüm salak esprilerle sizi güldürmeme, verdiğim tüm dini ve felsefi bilgilere, gösterdiğim tüm çatallara, tüm her şeyin hatırına size yazıklar olsun. Bir daha size çatal matal yok. Tüh, yüzde elli dört olur dedi. Bence de olur bu arada.
Özür dilerim abi dedin. Yasa bastın değil mi salık? Bence de olur amına koyayım. <laughs> Abi ben no dedim, çatal please. Tamam, size özel yayın açacağım. Olur. No diyenlere özel yayın açıp çatal göstereceğim. Only Mürits. Böyle bir sayfa açacağım moruk. Ön Only Mürits. Sadece onlar benim çatalımı görebilecek artık. Güzel fikir değil mi? Şeyhliya olacağım ben. Only Mürits. Monica gibi kadınsa isterse tipli olsun, bana ne? Ya Monica Bellucci gibi kadın olursa şu cevap verdiğiniz cevaplar çok değişir. Değil kılıçları isterse Selahattin Demirtaş'ı savunsun. Yani Monica Bellucci ise işler değişir hocam. Erkek milleti güzelliğe bakar. Güzellik çok önemli. Maalesef. Maalesef. Yani bazı erkekler sahiden çok önem vermiyor. Evleniyor adam gibi bir kızla. Adam gibi derken yani makul bir kızla ama erkeklerin yüzde doksan dokuz virgül dokuzu için güzellik birinci kriter maalesef kızlar. Yani ne kadar bizi adam edebilecek, bizi destekleyecek, bize güvenecek, bizi arkamızdan vurmayacak, ne kadar zeki kızları güzel değil diye o gözle hiç görmüyoruz. Hiç bakmıyoruz. Hani kendi ligimizde görmüyoruz. Maalesef. Maalesef. Keşke böyle bir doğamız olmasa. Keşke hafif kaşar sevmesek. Benim hafif kaşar lafını dişil enerji diye yumuşatıyorlar. Çok dişil enerjisi olan bir kız. İşte hafif meşrep diyorsun yarrağım. Premium üyeliğe mi direkt danslıyor. Bir çift memeye A K P basacak adamlar olmaz diyor. <laughs> Değil mi Buğra? Buğra, ilk defa mantıklı bir donate attın. Seni tebrik ediyorum. Kadınlar neye bakar? Böyle ince durmayacak. Daha kalın olacak. İlk başta buna bakar. Statüye, prestije, güce bakar. Güce bakar ve gücün en net sembolü de günümüzde paradır. Ama statü, zeki olması, entelektüel olması bazı kadınların ilgisini çekebiliyor. O da bir güç. Yani gücün içine çok fazla şey sokabilirsin ama birincisi maddi güçtür. Biz nasıl güzelliğe bakıyorsak maalesef kadınlar da maalesef paraya bakıyor. Keşke birbirini adam edecek çiftler kavuşsa ama Böyle olmuyor. Birisi güzelliğe bakıyor, birisi paraya bakıyor ve olmuyor. Çıkarıp göstereceğim sandım, ekran kapalıydı. Zeki entelektüele kim bakıyor ben görmedim. Valla beş parasız zamanlarımda zekamın ekmeğini çok yedim. Aç kalmadım çok şükür. Sevdiğin kadın tipini sayar mısın kral? Boy, kilo, saç rengi ve mesela hangi ünlü en çok standartları? Bilmiyorum hocam, belirli bir tipim yok da buğday ten seviyorum. Fiziği önemli kadının. Yüz güzelliği kadar fiziği de önemli. Meme ucu büyük olmayacak. Kadınlar yaş farkına bakıyor mu? Bazısı bakar da çoğunluğu çok takmıyor. Yani otuz beş yaşında çıtırlarla aram iyi. Milfçi olmama rağmen. Şimdi hocam zinaya teşvik soruları sormayın bana. Yani mahkeme-i kübrada hesabını vereceğimiz şeyleri burada sormayın.